Merhaba arkadaşlar, D I Y Crochet kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yeni kaktüs aldım. E, bir euro on sente. Ve gördüğünüz gibi böyle çok güzel e, minik kaktüs bu. Minik saksıda, en küçük saksılarda. Gördüğünüz gibi parmağım, e, baş parmağım boyunda. Evet ve e, gördüğünüz gibi böyle iki taneli. Evet, bu şekilde. Hollanda'dan gelmiş. Evet arkadaşlar, e, aynısı varsa e, like atın. E, yoksa da e, yorum yazın. Ve nasıl bulduğunuzu yorum yazın arkadaşlar. Ben bunu alırken hep altına baktım. Çürük mü, çürüyebilir mi diye. Çünkü bazıları böyle alınca hemen çürüyor. Bakın böyle bastırınca bile hemen yerinden oynamıyor. Sağlam. Evet, ona dikkat ettim alırken. Çünkü bazen e, kaktüsleri çok suluyorlar ve çabucak e, çürüyor alttan. Ona dikkat ettim ve bu sağlamdı. Görünüşü biraz böyle altı. Buralardan böyle altı biraz rengi değişik ama o da normal. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.